Merhaba arkadaşlar, bugün oyun oynamayacağız. Kanalımın formatının dışına çıkacağım ve daha çok işte eleştiri kanallarının yaptığı gibi ben de bir eleştiri tarzında böyle kendimi ifade ettiğim bir video yapacağım. O yüzden kanalın genel içeriğinden farklı olacağı için bu video intro koymadım veya kendi klasik girişimi yapmadım. Yani bu videoda kısacası oyun oynamayacağız. Eğer videodan ilginizi çekmiyorsa, başlıktan da zaten anlayacağınız gibi bu konu ilginizi çekmiyorsa şimdiden çıkabilirsiniz. Teşekkürler videoyu açtığınız için. Şimdi öncelikle kimseyi eleştirmek veya işte arkasından kötü şeyler söylemek benim haddim değil, fakat burası YouTube, yani bir sosyal medya ve kendinizi ifade etmeniz gereken bir platform. Ben de bugün burada kimseye bok atmayacağım veya eleştirmeyeceğim. Sadece kendimi ifade edeceğim, kendi düşüncelerimi söyleyeceğim ve gerçekten YouTube'un şu anda içinde olduğu durum gerçekten kötü bir durumda. Yani anlatacağım zaten size video içinde de. O yüzden böyle bir video çekiyorum. Yani amacım kimseye bok atmak, eleştirmek veya o eleştirdiğim kişinin üstünden prim yapmak değil. Bunu da hani şimdiden söyleyeyim de yorumlarda sonra işte şöyle yorumlar görmek istemiyorum. İşte prim yapıyorsun, sen de prim yapıyorsun, işte clickbait yapmışsın falan, böyle şeyler görmek istemiyorum yani. O yüzden o açıklamayı da yapma gereksinimi duydum. Şu anda YouTube'un arama kısmına saçmalama YouTube yazdığınız zaman son 2 günde yüklenmiş yaklaşık 10-15 tane video göreceksiniz. Herkes kendini bu konuda açıklamış. Ben daha çok YouTube'a değil de bu YouTube'un bu yaptığı sistemden dolayı işte kendini öne çıkaran kanalları değineceğim bu videoda. Bu arada Koca Karı Ansiklopedisi'nin yaptığı videoya hani %100 katılıyorum gerçekten ve bizi böyle bir şey davet etmişlerdi. İşte siz de yapın bu yaptıklarını, bu insanların yaptıklarını siz de yapın ki YouTube artık o kadar bokluk olsun ki artık bu sistemini değiştirmek zorunda kalsın YouTube. Kesinlikle buna katılıyorum ve biraz da bu videoyu o yüzden çekme gereksinimi duydum yani. Bu videoyu çektiğimde şu anda 28.03.2017 tarihinde gerçekten ünlü olmanız gereken, ünlü olmak için yapmanız gereken tek şey gülmeme challenge yapmak, başkalarının videolarını izlemek ve trendlere çıkıp abone kasmak. Yani bunu yapan o kadar fazla kanal var ki en ünlüleri içinde. Ben şu anda kanal ismi vermek istemiyorum hiçbir şekilde ama gerçekten bu kanallara sinirliyim. Mesela Harry Potter 20 adlı YouTube kanalının yaptığı bir video var. Yani videonun ismini söylersem çok anlaşılacak ama bize nokta nokta bize dürüst olsaydı diye bir videosu var ve gerçekten çok haklı. Yani çok haklı. Şu anda o bahsettiğim kanalın 679 bin takipçisi var. Yani bu gerçekten inanılmaz. Yani tek yaptığı şey İnsanların çektiği videoları izlemek, onu video koymak ve 10 dakikayı geçirmek. O dediğim gibi Harry Potter'ın o videosunu izlerseniz de neden yaptığını, 10 dakikayı geçirmek için uğraştığını anlayacaksınız. Zaten eğer bahsettiğim kanalı anladıysanız bir videolarına şöyle bir bakın. En azından birkaç videosunun süresine bakın. Anlayacaksınız. Zaten hep 10 dakika civarında, 10,5 dakika, işte 10 dakika 17 saniye, 11 dakika 17 saniye falan filan. Benim biraz da aslında bunlara hani böyle kanallara sinirlenmemin, işte clickbait atan, işte başkasının emeği üstünden yorum, sadece o videoya yorum yaparak gelişen YouTuber'lara benim sinirlenmemin sebebi de aslında emektar olan YouTuber'lar. Şimdi bakıyorum mesela Pinti Panda, bunu vermekten çekinmiyorum. Yani Pinti Panda TV şu anda 435 bin abonesi var. Ve gerçekten sonuna kadar emek veriyor. Twitch yayınları olsun, YouTube'da yaptığı, paylaştığı videolar olsun. Gerçekten hani YouTube'un hakkını veriyor ve gerçekten yani az abonesi var. Hak ettiğinden çok daha az abonesi var. Ama artık yapacak bir şey yok. Dediğim gibi YouTube'un, hani ben size YouTube'un sistemini burada şu anda anlatmak istemiyorum. Çünkü dediğim gibi saçmalama YouTube isimli bir sürü video var. Orada herkes anlatıyor zaten bu saçmalığın nasıl olduğunu, YouTube'un sistemini. O yüzden ben burada onlara çok girmeyeceğim. Zaten bu konularla ilgileniyorsanız %90 biliyorsunuzdur. Hadi diyelim, neyse bunları da boş verdik. Bir de dediğim gibi clickbait atan kanallar var. Şimdi çoğu kanal clickbait yapıyor. Ben şu anda fotoğraflar vardır ekranda. Çoğu kanal clickbait yapıyor ama şimdi bir clickbait var, bir de clickbait'in ırzına geçmek var. Yani şu anda mesela ekranda gördüğünüz fotoğraf clickbait'in ırzına geçmek. Yani bu yapılacak bir şey değil. Çünkü ben artık videoları açarken iki defa düşünüyorum. Mesela şimdi 3. kattan atladı öldü falan. Yani açmıyorum çünkü böyle videolar gerçekten clickbait oluyor. Ve açıkçası bu clickbait yapan kanalda ben clickbaiter diyorum artık. O kadar fazla yapıyorlar ki. Yani gerçekten açmak, YouTube'da video açarken korkuyorum. Acaba bu clickbait mi? Clickbaiter birisine şu anda videosunu mu izliyorum? Ona işte ne bileyim izlenme mi kazandırıyorum? İşte şey mi kazandırıyorum? Yani şu anda ben size bir fotoğraf göstereceğim. Bir yorum, bir kanalın yorumu. Zaten görünüyordur şeyde de. Ben adını kapatacağım ama fotoğraftan zaten anlarsınız. Böyle bir yorum atmış ve çektiği bir videodan bir 10 saniye izliyoruz.
Gelelim asıl ülkeyi terk etmemin sebebine.
Hiç internetten troll video aradınız mı? Hakan Kaan sizi büyük bir yükten kurtarıyor.
Bayağı tutarlı insanlar değil mi? Yani bayağı tutarlılar, evet, çok çok tutarlılar ve hayır yani şimdi clickbait yapabilirsin tabii ki yani yapman yani diyorum ama yapacaksın yani YouTube'un koyduğu kural bu ve büyük balıklar yani küçük balıkları yiyor ve bu şekilde yani büyük balık olmak istiyorsanız bunu yapmalısınız, evet, ama şimdi sen bunu yaparsan ve böyle bir yorum yazarsan ben seninle yani kusura bakma da sen tutarlı bir insan değilsindir o zaman. Yani gerçekten çok doluyum bu konuda da, ben de doluyum. Yani bilmiyorum çünkü emeği çok fazla olan kişilerin böyle işte bir video izleyerek işte clickbait atarak izlenme kasan, abone kasan insanlara ben de sinir oluyordum ve YouTube'un acilen bu sistemi değiştirmesi gerekiyor. Bir hani clickbaiter'lar var, tamam onu söyledik. Şey var böyle emek hırsızı diyorum artık ben onun yaptıklarına. Emek hırsızı olanlar var. Ve bir de açıklama kısmını veya işte videonun etiketini videonun konusuyla alakasız olmayan şeyler yapanlar var. Şimdi mesela YouTube'un fenomenleri kimlerdir? Orkun Işıtmak'tır, Ruhi Çenet'tir, Tostçu Erol'dur, Nusret'tir. Nusret'in ne kadar bir kanalı olmasa da videoları gerçekten çok fazla izleniyor. Böyle alakasız isimleri açıklama kısmına yazanlar var. Sadece birisi Nusret diye arattığı zaman kendi videosu çıksın diye videonun açıklamasına çok saçma bir şekilde işte bir günde Nusret'e gideceğiz ya falan yazmalar. İşte çok alakasız cümleler kurmalar. Sadece videoda o mikrofonu koydum. Sadece Nusret'i arattıkları zaman kendi videosu da çıksın diye, gerçekten bu da çok saçma bir şey. Bu Koca Karı Ansiklopedisi'nin çektiği videoyu da izlerseniz orada da gerçekten katılıyorum dediklerine %100 katılıyorum. Ve hani bu üç şeyi yapanlar yüzünden gerçekten emektarlar YouTube'u bıraktı. Mesela çok fazla örnek var. Murat abi GF mesela bir hafta, bir aydır, bir buçuk aydır video yüklemiyor. Dedikleri tabii ki haklı yani. Bu insanların hani çoğu buradan geçiniyor, yani YouTube'dan geçiniyor ve bu şekilde clickbaitle daha fazla izlenip işte bu anlattıklarını daha fazla izlenip daha fazla abone kasanlar olunca da ister istemez herkes sinir oluyor. Hani bana giren çıkan yok, sen niye? Hani derseniz ki sana giren çıkan yok, sana ne lan? Da işte şey el vermiyor.
İşte öyle olmuyor. Yani herkeste bir vicdan var ve ben de bu hani emektarlara, hani bu videoyu ben niye yapıyorum? Prim yapmak için yapmıyorum. Hayır. Yani öyle yapmak isteseydim zaten burada ismini vermediğim kanallara çok güzel sallayabilirdim ben mesela. Prim yapmak istesem gerçekten çok güzel sallayabilirdim herkese. Mesela ben hani bu böyle kanallar var tabi. Sallamak demeyeyim de işte eleştirisini yapan kanallar var. Yani Türkiye'de en popüleri mesela Yorekok. Sonra Harry Potter var. Dediğim gibi videoda da bahsettim. Harry Potter var. Bunlar ünlü olanlar. Yani ben de böyle bir aslında bir kanal açmak istiyorum. Çünkü milleti eleştirmek gerçekten bence zevkli oluyor. Anladın mı? Yani şimdi bir çocuk diyor ki işte videoda abone olmayı unutmayın diyor. Bu gayet normal bir şey. Bunu kimse, herkes söylemiyor mu? Söylüyor tabii ki ama sonra birisi de işte yoruma yazdığı zaman, şu anda ekranda da görüyorsunuz, bu şekilde bir cevap verdiği zaman abi komik oluyor yani. Şimdi yapma böyle, bu saçma oluyor yani. Böyle kanalları hani incelemek diyorum ben artık buna, eleştirmek gerçekten zevkli oluyor ve hırsınızı da atıyorsunuz. Ben şu anda bu videoyu yaparak mesela biraz da kendim hırsımı atıyorum yani. Bu saçmalıklar yani gerçekten çok saçma, bu şekilde izlenmeleri, bu şekilde para kazanmaları, bu şekilde trendlere çıkmaları. Neyse, bu video uzadıkça uzar. Genel olarak düşüncelerim benim bunlar. Dediğim gibi bunda hiçbir prim amacı yoktur bu videoda. Eğer ben zaten prim yapmak isteseydim o kanalların hepsine sallardım. Bu şekilde olan kanallara, yani bu şekilde çok kanal var işte ne yapalım falan deyip geçmezdim. Hepsinin ismini tek tek verirdim. Hepsini de sallardım. Öyle prim yapardım. Neyse videoyu buraya kadar izlediyseniz gerçekten sonsuz teşekkürler. Siz de böyle videolar yapın. Kesinlikle görüşlerinizi paylaşın. Ve yine saçmalama YouTube isminde paylaşırsanız çok güzel olur. Gerçi bu videonun ismi sadece saçmalama YouTube değil ama artık yapacak bir şey yok. Neyse, videoyu dediğim gibi buraya kadar izlediyseniz teşekkürler. Bir video daha beraberdik. Görüşmek üzere.